Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Güzel birlikte bir video izleyelim.
Her zaman olduğu gibi yine ana hesaptayım arkadaşlar ve şu anda otuz bir tane elmasımız var abi.
Tamam.
Ama bu videonun sonunda elmasımız iki bin olabilir, üç bin olabilir, on bin bile olabilir abi.
Video başlasın.
Çünkü arkadaşlar bugün yine bana yorumlarda verdiğiniz cezalı görevleri yapmaya çalışacağız. Yapamazsak da ceza olarak elmas al. Neymiş arkadaşlar bakalım. Pearl ile hesaplaşmaya gir. Birinci olamazsan en pahalı kostümünü satın al demiş. Şu anda zaten Pearl'ün şu anda en pahalı kostümü bu gençler. Karanlık Kare Pearl diye bir tane bayağı güzel duruyor. Eğer hesaplaşmada birinci olamazsam ceza olarak bu kostümü alacağız arkadaşlar. İnşallah yaparız diyorum abi. İlk görevi yaparsak sevinirim aga. Çünkü direkt ceza çekerim istemiyorum. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer abi ilk görevi yaparak başlayacak mıyız videoyu diyorum ve direkt gençler yükleri toplayacağım aga. Yani yükleri topladıktan sonra beni kimse öldüremez kardeşim. Evet, bir tane aldım bile arkadaşlar ama daha fazla almamız lazım abi bizim. Hadi kır. Buradan yükü de aldım.
Bir dakika, ben nasıl yapıyor?
Oğlum aşağıda biri var lan, çalıda biri var.
Nasıl yapıyorlarsa ben de böyle bir yapacağım.
Vallahi arkadaşlar gidelim, çalıda biri var. Oradan kaçmam lazım. Burada biri var ya.
Böyle bunu nasıl ters dedik.
<laughs> Ben neymiş gördünüz mü arkadaşlar? Ben dedim abi orada biri var diye. Lan oğlum Colt bana niye saldırıyor? Bir sakin ol. Allah direkt ceza çekeceğiz arkadaşlar, bir saniye. Oğlum Colt'tan kaçmam lazım lan, hayvan gibi saldırıyor. Neyse arkadaşlar onun içinden geçeceğiz. Şurada Belle vardı ya. Nerede o Belle? Aha Belle orada. Belle içinden geçer benim geçti. Evet gençler şu an mükemmel bir şekilde gidiyoruz.
Çünkü
Ama bu Colt niye bize salmıyor kardeşim ya? Allah Allah. Colt sanki bana düşman olmuş gençler. Neyse abi şöyle aşağı doğru gidelim. Ulan Colt ben seni bitireceğim. Bekle. Birazdan yanına geliyorum kardeşim. Oo burada kim var? Yeni karakter var arkadaşlar.
ne çekiyor?
Ya Colt'cum sen niye bana saldırıyorsun ya? Gençler vallahi billahi birinci olmam lazım. Çok zor ama elimden geleni yapacağım. Allah adamlar geliyor abi. O yükleri mecburen saldım arkadaşlar şeyde. Çünkü şey bizim içimizden geçerdi. Ama ben bu koltuğa var ya aşırı sinir oldum gençler ya. Ulan bu koltuğu var ya öldüreceğim öldüreceğim. <laughs> Ultisini boşalttı, ultisini boşalttı ve içinden geçti. Evet şu anda intikamımızı aldık arkadaşlar. Bazı ışık yılı geliyor. Kardeşim gel gel. Gel oğlum gel. Sen ölmeyi bayılmak sandın herhalde. Gel. Arkadaşlar bunun da içinden geçerim bence. Çok az canı kaldı zaten. Ya oğlum gel buraya şımarma ya. Arkadaşlar şimdi bak. Aksesuar bastığım an uyanacak. Abi aksesuarım boşa gitti şu anda. Hayır. Gel lan buraya. Aga ilk görevden vallahi ceza çekmek istemiyorum gençler ya. E kaldın sen orada kardeşim. Gel buraya gel. Arkadaşlar vallahi bunlar saklanarak oynuyor ya. Şimdi ben bir tane daha aksesuar basayım abi. Geldikleri zaman yakıcı mermi atacağım arkadaşlar. Yakıcı mermi. Ya kardeşim pusma artık. Ha arkadaşlar Allah bey yakıcı mermi tutmadı. Neyse bir tane daha var abi. Bir tane daha var. Onu da göndereceğim. Gençler ben bunu alacağım abi. Ben bunu var ya yüzde yüz alacağım. Alamazsam noobum ya. Eğer ben bunu alamazsam noobum abi. <laughs> Saldır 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 saldır. Aha lan bir iki yüz canı kaldı. Arkadaşlar şöyle bir patlatalım şunu ya. Oğlum uçuyor lan bu.
Yeni bir telefon almak zor mu geldi? Cebin EasyCep olursa güvenle alırsın, kolayca satarsın. EasyCep, yenilenmiş teknoloji, yenilenmiş telefon.
Önce rengine bakacaksın. Sonra koklayacaksın.
Hayır be, içimizden geçti ya. Vallahi arkadaşlar ilk görevi yapan ceza olarak geleceğiz. Pearl'ün en pahalı kostümünü alacağız. Şu anda da Pearl'ün en pahalı kostümü bu gençler. Ve bunu buradan ilk ceza ya. Ama aldığımız kostüm harbiden güzel gençler. O zaman hızlı bir şekilde abi direkt ikinci göreve geçelim. Kenji'ye yeni kostüm al, iki kere üst üste birinci ol, yapamazsan iki bin elmas satın alıp harca demiş. Direkt buradan karakterlere geliyorum arkadaşlar. Efsanevi Kenji'ye şu anda bir tane kostüm alacağız abi. Kenji'cim gel buraya kardeşim. Ve gençler evet burada Kenji'ye bir tane öncelikle kostüm alalım abi. Şimdi bu kostümle beraber iki defa üst üste hesaplaşmayı kazanmam lazım. Eğer kazanamazsam da iki bin elmas satın alıp harcayacağız. Bu görevin cezası gerçekten bayağı zor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle yapmam lazım abi.
Buradan geçmeden.
iki bin elmas alıp harcamak istemiyorum. Artık Hüseyin Mert ceza çekmesin gençler ya. Vallahi çıldıracağım ya. Neyse şunları hızlı hızlı toplayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şey ben çiziyoruz.
Bir dakika. Oo kardeşim sen böyle saldırıyorsun da.
Bana abone olup like atmayı.
Unicorn bir daha birazdan içinden geçeceğim. Bekle kardeşim. Şunları toplayalım arkadaşlar hızlı hızlı. Vallahi efsaneviler de en sevdiğim karakterlerden biri olabilir.
Ya yapma ya.